Evet, şimdi çocukluğuna iniyorum.
Çocukluk derken kaç yaş mesela hocam?
Yani 14-15'e kadar falan inelim.
Hocam niye 5-6 yaşlarına inemiyoruz?
Ya ben oraya kadar devam edebiliyorum. Gerisini sen inersin.
Neyse hocam, çocukluğu boş verelim. Şu benim iş sıkıntılarını halledelim bir.
Ne gibi bir sorun yaşıyorsun iş yerinde?
Çok çalıştırıyorlar. Vardiyam uyumuyor.
Vay vicdansızlar. Ne kadar şerefsizler var görüyorsun değil mi?
Mobbing de yapıyorlar üstüne üstlük. Aşağılıyorlar. Dışlıyorlar bizi.
Ya benim de işçi olduğum zamanlar aklıma geldi. Vay şerefsizler. Bir de zam da yapmıyorlardı.
Tabii canım, zam Allah'ın emri. En son 5 yıl önce yapmışlardı.
Biliyorum biliyorum. Özel sektör böyle. Ben de o yüzden kaçak yer açtım.
Aha, şimdi yakaladım seni. Kaçak dedin, inkar etme.
Ben kaçak çay içer misin dedim.
He, iyi o zaman ya. İndir elini, devam etsen sizi almayayım.
Harbi mi lan? Bu kadar kolay mıydı?
Şaka yaptım lan. Düş önüme.
Şöyle mi?
Onu bir önceki armut yaptı zaten. Yürü lan.
E ben ne olacağım?
Sen de burayı kıraathaneye çevir. Çay kahve bir şeyler verirsin ya.
Vallahi akıl veriyor ya.